Ee, hocam ne köyündeyiz biz şimdi?
Pınarbaşı.
Nereye bağlı?
Erdemli. Erdemli'nin Pınarbaşı köyü. Mersin Erdemli'nin Pınarbaşı köyü.
Pınarbaşı köyündeyiz.
Hmm.
Ee, enteresan bir şey yaşıyor dedikleriniz bugün. Ee, hem çiftçinin dediklerini öğreniyor hem de e, köyün göbeğinde limon bahçelerinde ilk elden limon topluyoruz. Haydi zor bir ortam görünse de biz keyif alacağız galiba.
Evet.
Hepimiz hoş geldik Pınarbaşı o zaman.
Hoş buldunuz.
Hocam portakal yok mu burada?
Var.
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 Portakal şöyle, portakal şöyle.
Dalalım mı bahçeye, dalalım mı? Bunlara tarla mı diyorsunuz, limonluk mu diyorsunuz?
Limonluk diyoruz. Limon bahçesi, bahçe.
Limonluk, evet. Limon bahçesi. Nar var mı nar?
Var, nar var.
Abi hiç görmüyorum, hepsine var diyorsun bak.
Her, her bahçe, her bahçenin kenarında var. Göreceğiz şimdi geçince. Hepsinde var.
Tamam. O zaman hocam e, şey de yapıyor. Anam çocuklar da var. Arkadaşlar siz ne zaman geldiniz?
Ben geldik. Demin geldik.
Çok oldu gelelim.
Demin geldik. <laughs>
Vay ne güzel eğlence var. Vallahi gidiyoruz. Sevdim ben burayı. Arkadaşlar merhaba. Gelin gelin. Gelin. Televizyon izliyor musunuz?
İzliyoruz.
Ne izliyorsunuz?
Çizgi film.
Mesela hangi kanalda?
T R T Çocuk.
Çocuk da. Çocuk, T R T Çocuk akşam kapanıyor mu bir saatten sonra?
Evet.
Ne çıkıyor yerine?
T R T Okul çıkıyor.
<laughs> İzlediniz mi T R T Okulu hiç?
Ben biraz izledim.
O zaman Pepe'yi de biliyorsunuz siz.
Biliyoruz.
Ha, şarkısını da biliyorsunuzdur.
Biliyoruz.
<laughs> Hangisini? Pepe çok üzülüyor.
Çok ağlıyor. Çünkü düşünce kolu acıdı.
Acıyor.
Çünkü düşünce dizi acıdı.
İnce kol acıdı.
Keşke düşmeden yavaşlasaydı.
Başlasaydım.
Hem limonun çeşitlerini bir görelim, hem de ne yapıyorsunuz bunu bu yakından inceleyelim. Bir yandan limon bitmiş, olmuş topluyorsun, bir yandan çiçeği var. Nasıl iş bu?
Bu yediveren diye bir tür, bu ağaç. Yediveren diye bir limon türü. Ee, yediveren türü bir ağacımız bu.
Şimdi bunda yılın her mevsimi e, şeyine göre, bakımına göre, verdiğin gıdaya göre ve sulamayla birebir alakalı şey verebilir, mahsul verebilir.
Aa.
Daha tazeler var.
Bu doğal bir şey değil mi? Geniyle oynanmadan yani.
Tabii. Yok yok yok.
Kendi yapısı bu.
Yüzde yüz doğal bir ağaç.
Bravo.
Yeni tür ağaçlar değil. O mesela şu ağacımız karşıdaki şey.
O nedir?
O da tikenli deriz. Küt tikenli.
Dikenli.
Çok e, iyi, daha çok mahsul verir. Ondan sonra kullanımı, satımı, parlaklığıyla, böyle albenisiyle şey, daha güzel bir cins. Dayanma olarak o yedi veren daha iyi dayanır ama bunda kestin mi de daha çok fazla onun kadar yıl on iki ay değil de altı ay, dört ay mahsul olabilir.
Bunda.
Bak az önceki o e, çiçek vardı ya, baktığımız o çiçek işte yeni senenin şey olacak mahsulü böyle mesela.
Hı hı. Oo, bu niye bu kadar büyük hocam?
Bu şataf dedim ya.
Ne demek bu?
Bu işte geç o şu anki çiçekler mesela.
Efendim dedikleriniz bana da izleyicilere de öğretmeye devam ediyor. Bugün çok başka bir program var. Ee, nasipse Erdemli'de Pınarbaşı köyüne geldik. Efendim Mersin'deyiz biz. Mersin'de tam mevsimi, kışın ikinci yarısında limon topluyorlar, portakal topluyorlar. Bütün çeşitleriyle öğrenelim. Bugün limonu her yönüyle görelim. Aynı zamanda da isterseniz limon toplayanlara T R T Okul'u soralım. Hocam bir şey soracağım. Ee, biz bunu çekince de kopuyor. Niye kesiyorsunuz?
O zaman yatağa gelmez.
Ne demek?
Yani e, uzun bekletmeye gelmez yani.
Ha, şu kısmı kalırsa mı?
Ha, evet.
Ha tamam.
O ara düğme diyor. O düğme koparsa yatağa gelmez yani.
Anladım. Ömrü kısalıyor.
Ha, ömür kısa.
Bekleme ömrü kısalıyor.
Ha, evet.
Şu kısım.
Şimdi bunu Temmuz, Ağustos'a kadar bekletme süresi var.
Kolay gelsin. Gelebilir miyim? Taşır mı ikimiz de? Ben riske girerim. Kal abi orada. Ay Allah. Bir günde aşağı yukarı kaç tane toplarsınız? Hiç hesapladınız mı?
Ne?
Limon.
Sandık hesabı mı?
Sandık, adet. Siz, siz bir kişi.
Ortalama on beş yirmi sandık.
Sandık.
Evet.
Oo. Ben de kesebilir miyim? Tut, tut abi. E, meyveyi aynı elimle mi tutacağım?
Evet.
Arkadaşlarımız çalışıyor. Biraz önce traktörle beraber geldik. Onlar onlarca kasa yapmış bile biz yukarı gidelim. Oo, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hocam topladık limonu, getirdik traktörle e, depoya. Ne yapıyoruz?
Depoya getirdi. Ne yapıyoruz? Yatak yapıyoruz bunu. Bu ağaç sandıklara, şimdi artık plastik sandıklara falan da yapıyoruz.
Hı hı.
Bunları e, uzun ömürlü olsun diye. Burası birinci. Döküyoruz burada, seçiyoruz. E, kal He.
Kalitesine, yani sınıf boyutuna göre sınıflandırıyoruz.
Yok, önce birinci, ondan sonra ikinci ayırıyoruz oraya. Burada şeylere ayırıyoruz. E, sınıflara.
Ablalar kolay gelsin size de. Çok teşekkür ederim. En sevdiğim şey, biz Ankara'da daha kurak kesimlerde hemen tek göremediğimiz e, meyve sebze grubu e, sahil bölgelerinde oluyor. İnanılmaz bir heyecanla mandalina, portakal, muz görüyoruz. Biraz kuytuda kalmış ama mandalina bahçesini de ağacını da görmeden gitmek olmaz. İnanılmaz bir şey. Allah'ım, hasta oldum ben. Yaban mersini bu.
Özellikle evet. Sağ olsun kuşlar.
Yabani, yaban mersini olarak birçok yerde satıyorlar. Aktarlarda satıyorlar. Mersin'e geldik. Yaban mersinini de görmedik demeyiz. Efendim size ne kadar yansıdı bilmiyorum ama dedikleriniz bugün bana inanılmaz keyif verdi. Limonu dalından daha evvel bu kadar büyük ağaçlarda toplamamıştım. Yetinmedik, portakalını da mandalinasını da gördük. Hem sıcak insanlarla sohbet etme fırsatı bulduk. Hem limonu hiç bu kadar detaylı tanımamıştık. Bu yönüyle görmüş olduk. Erdemli'deydik efendim. Pınarbaşı'ndaydık. E, Mersin'e bağlıydı. E gelmişken bir yaban Mersin'ine de göz attık. Şimdi biz başka bir şehirde yeni dersler çıkarmak için ayrılıyoruz. Hoşça kalın.